Vermemeleri için hiçbir sebep yoktu. Ama bu Arzu Hanım var ya, şimdiki milletvekillerinin hiçbiriyle sorunum yok. Hepsiyle arıyoruz, görüşüyoruz olması gerektiği gibi. Birçok konuda mutabık kalıyoruz. Hem İsmail Bey'le, hem Yüksel Bey'le, hem Türker Bey'le. Ama Arzu Hanım yüzünden orayı bize verdi. Peki orayı biz niye ısrarla istiyoruz? Altına bir otopark yapılacak. Büyük bir otopark. 1200 araç falan alacak şimdi. Üstüne de etrafı dükkanlarla çevrili, projemizi hatırlarsınız, bir stat yapalım dedik. Buradaki şeyimiz neydi? Şimdi 10.000 kişilik bir stat yapsan bugün 3 milyar TL tutuyor, 3 katrilyon lira. Biz o mevcut yerine stadı yapalım, hem otopark sorununu orada çare olsun kısmen, hem de o dükkanların satışından zaten stadın maliyetinin 4'te 3'ü çıkıyor. Şimdi Kuruçay'a stat yaptık. Hangi mağaza gidecek oraya? Kuruçay'daki stadın otoparkını bile kullanan olmaz. Karaçayır'a stat yapalım. En verimli tarım arazileri. Yapalım. 15 günden 15 güne maça gideceğiz. Real Madrid'in stadı Madrid'in ortasında. Gidenler varsa bilir. Barcelona'nın stadı da Barcelona'nın ortasında yıkıyorlar o stadı şu anda.
Özdemir Holding yapıyor.
He?
Özdemir Holding yapıyor.
Hayır, yıktılar mı?
Yıktılar.
Aynı yere yapıyor.
Aynı yere.
Aynı yere yapıyor. Trafik sorunu oluşturur. Bak yalan söylüyorlar. Çünkü orayı bir rant alanı olarak kullanmak istiyorlar. Ya 15 günden 15 güne bir maç oluyor bu. Genelde de pazar günleri. Hadi cumartesi günleri. Trafiğin en az olduğu zaman. Ya 3 saat sıkıntı çekeriz. Hani geldisi gittisi maçı. Nasıl bir trafik sorunu yaşatacak? Tam tersi altındaki otoparkla oradaki otopark problemini büyük ölçüde ortadan kaldıracak. O yüzden trafik sorunu yaratır diyenlere inanmayın. Çünkü onların aklı oradaki rantta. Ya çıkıyor şimdi bir tanesi AK Parti'nin adayı stadyum yapacağız. Kardeşim 15 sene senin başkanın o koltukta oturdu. Niye yapmadın? Hükümet de sendendi. Niye yaptırmadın? Çünkü orayı rant alanı olarak görüyor. Orayı bir şekilde birilerine peşkeş çekmeden 40 dönümlük bir arazi orası. Rahatsız oluyorlar. Dolayısıyla statla ilgili şöyle de bir gelişme var, onu da söyleyeyim. Bu kısmı yayınlamayın. Çünkü